Merhaba arkadaşlar. Yeni videoma tekrardan hoş geldiniz. Bugün online oyun oynuyoruz. Çok güzel bir oyun. Harika bir oyun. Size büyük bir şekilde tavsiye ettiğim bir oyun. Gayet güzel bir oyun. Çok e, eski olabilir, eski olmayabilir ama yine de çok güzel bir oyun. Şimdi oyunumuza geçelim. Bu arada abone ve beğeninize gerçekten önem veriyorum. İnşallah daha çok etkiniz olursa daha güzel oyunlar çekeceğim. Daha güzel şeyler çekeceğim. Her şey size bağlı. Hadi bakalım. Başlayalım. Neymiş lan? Garip. Neyse. Tamam. Kutumuzu açalım. Böyle belirli karakterlerimiz var arkadaşlar. Bu belirli karakterleri geliştirebiliyoruz ve daha çok da e, şeyler takabiliyoruz. Mesela şu an olduğu gibi. Ona tıkladım ve geliştirme oldu. Yani seviye atlıyoruz yavaş yavaş. Bunları toplayalım. Zaten çoğunuz bu oyunu biliyordur. Bence gayet güzel bir oyun. Ben bir seviyorum. Şöyle eğer bilmeyenler için etkinlikleri falan, shop'taki olan e, bazı şeyleri gösterebilirim size. Çok güzel şeyler var. Şöyle göstereyim. Güzel karakterler var. Oyun buralar çok şey popüler. Çok fazla değil ama e, oynayan kişi olarak popüler yani. Şöyle gösterdim. Karakter olarak ben bunu kullanıyorum arkadaşlar. Tank kullanıyorum. Şunu geliştirelim. Bunları geliştirebiliyorsunuz ve takabiliyorsunuz. Bunlar e, sizi daha güçlü kılıyor. Burada ne varmış? Baltacı varmış. Ben bunu kullanmıyorum. Daha başka karakterler de var. Şöyle gösterebilirim. Aşağıda bayağı. <clears throat> Şimdi oyunumuza başlayalım. Bir kapışalım ya. Evet. İki tane arkadaşımız. Hadi bakalım.
Ya onu bırak da ben alsaydım işte. Şunu alayım. Bırak onu, bırak onu. Abi çok gıcık ya. Kendi takımım var ya, bana var ya. Şunu yapıyor ya, sinir oluyorum ya. Bak salak gibi gidecek, ölecekler şimdi. Bu bombayı mı öldü lan o? Abi arkalandım. Çabuk kaldır, çabuk kaldır. İleri geri zekalı çabuk. Abi şaka gibi ya. Sinirlenmeyeceğim. Sinirlenmeyeceğim. Ah. Devam. Sinirlenmiyorum abi. Sakin. Sakin. Takım salak olabilir. Normal. Ama diğer takım bu arada. Bu takıma demiyorum. Daha deminki takım var ya, gerçekten uyuz etti beni. Çık lan. Bak gitti direkt. Şu hareketi yapıyorlar, deli oluyorum işte ben. Çık lan. Alamazsın işte öyle. <laughs> Ne oluyor oğlum? Çatışma var. Ben şuradan malzemeyi toplayayım da. Bunları yatırdık aşağıya. Çok güzel. Lan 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 çabuk değiştir şunu. Gerçekten mi? İnanılmaz ya. Bu oyunda sırf bu yüzden ölüyorum.
Vallahi oyun dışı çok güzel oynuyordum ama şimdi kötü oynuyoruz. Abi takım kötü geliyor. Benim suçum değil ki. Neyse. Bir daha. Bir daha deniyorum. Abi sinir küpü olacağım yine. <laughs> Yine sinirlenmeye başladım ya. Hadi lan. Gir. Çıldırtmayın beni. Takım düzgün gibi ya. Alacağım. Alacağım. De öldü bak. İşte. Bak bu akıllı. Benim gibi. Alan geliyor. Alan geliyor. Bir kişi var burada. İki kişi var. Hadi lan alırsın onu. Hadi alırsın lan. Hadi lan. Helal lan. Uf, son anda. Güzel. Yok, bunu istemiyorum. Teşekkür ederim. <laughs> Bana kutu ver. Kutu ver. Şunu da alalım. Devam. Bu sefer alacağım. Gerçi aldık da işte. Al gibi düşmeseydik iyiydi.
Lan, lan oha. Üçü de gelmiş. <laughs> Karşılıklı çatıştık. Şunu bas. Kapat. Kimse yok, tamam. Geldi. Dayan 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 dayan. Haydi be lan. Ah ya. Öbürkü de başka yerde ölmüş. Ben bilmiyordum ki onun öldüğünü. Hiç kusura bakma yani, onu vermek zorundayım. Hı. Gel bakalım. Çok zorlaşıyor biliyor bazen arkadaşlar. Al bunu. Aldık. Görmedi. Çok güzel. Çabuk gel lan. Öyle aklını alırım. Öyle aklınızı alırım işte böyle. <laughs> Köşeden parçaladık arkadaşlar. Yedik onları. İşte bu. Fight. Bu iyiydi. Hadi bakalım. Uf, takım sağlam gibi benim şu an. Fark ettim.
Şuradan geçemiyorum ya. Biri sıktı bana amına. Çok kalabalık burası. Lan oğlum bir git lan. Son anda kalkan açtım. Bak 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 çakala bak ya. Bu tarafa gitti. Kaç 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 kaç. Taktik yapıyorum arkadaş, böyle olmaz ya. Bas hemen şunu. Can bas. Can bas, çok güzel. Yat aşağı. Lan! Hayır lan, bir kişi daha varmış. Bir kişi daha varmış ya. Neyse. Olsun, olsun. Neyse arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelelim. Biraz iyiydi, biraz kötüydü ama yapacak bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Bu oyunun tekrardan devamının gelmesini istiyorsanız ne yapacağınızı çok iyi biliyorsunuz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere arkadaşlar.